Evet, network'ün ne olduğuna dair konuştuk. Şimdi gelelim network'ün ne olmadığını öğrenmeye. Çünkü bu da bize lazım bir bilgi. Network marketing ne değildir? İnsanlar bu işi genelde küçük işler olarak görüyor ama bir önceki videodan hatırlayalım. Oyun oynamıyoruz. Çok ciddi bir işin içindeyiz. Dünyanın en fazla milyoner çıkaran sektörüyle karşı karşıyayız ve şu anda bu fırsatı kendimiz için konuşacağız. Ancak yapılan anlatımlarda insanlar diyor ki iki kişi bul, sonra onlar iki kişi bulsun. Onlar da iki kişi bulduğunda katlanıp gidecek. Veya sen beş kişi getiriyorsun. Onlar beş getirdiğinde yirmi beş oluyor. Onlar beş getirdiğinde yüz yirmi beş oluyor. Bu kadar. Böyle bir dünya yok. Çok ciddi rakamlar kazanmaktan bahsediyoruz ama ciddi bir çalışmayı anlatmıyoruz. Ciddi bir çalışma gerektirdiğini söylemiyoruz insanlara. Neden? Acaba hayır alır mıyım? Gözünü korkutmayayım. Değil. Bu ciddi bir iş. Dolayısıyla ciddiyetle yaklaşmamız lazım. Ne kadar ciddi yaklaşırsak meyvesini de o kadar ciddi alacağız. Bunun için de ben bir deneyeyim. E şansımız yaver giderse. Hayır. Şans hazır olana gelir. Hazır olmak için ne yapmak lazım? Profesyonelce, ciddiyetle, disiplinle çalışmak. Şans geldiğinde onu almaya hazır olmak lazım. Hatırlayın ne diyorduk dördüncü videoda? Be, do, have. Önce olacağız, sonra sahip oluruz zaten. Ve gelelim bilinen genel geçer yanlışlara. Hep üsttekiler kazanır. Bu sistemler piramit, şunlar bunlar. Üsttekilere bakıldığında fabrika, patron, işte genel müdürler, genel müdür yardımcıları, orta seviye yöneticiler, mavi yakalar diye aşağı iniyor. Her yerde okulda müdür, müdür yardımcıları, öğretmenler, öğrenciler en aşağı doğru iniyor. Piramit yapı her yerde var. Her yerde en üsttekiler kazanır. Ancak network marketingde hiyerarşik düzenlerde birbirine ayıran şöyle bir nokta var. Network'te emeğin kadar kazanır, çaban kadar da yukarıya çıkabilirsin. Diğer sistemlerde böyle bir şey yok. Fabrikada bank çalışanının genel müdür olma ihtimali yüzde kaçtır? Ama network marketingde senin diplomana, torpiline, C V'ne bakmadan çalışmanla ve kendini geliştirmenle orantılı bir şekilde genel müdür seviyesine çıkabilirsin. Bu adaleti iyi yakalaman lazım. Ve arada çıkanlar hep değişeceği için yapı böyle de gitmeyecek. Böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak. O piramit de ortadan kalmayacak. Aslında grafiğin arka planını incelediğinde. Ve gelelim. İnsanlar neden bu işin ciddiyetini çok algılayamıyorlar? Başlangıç maliyetinin küçük olması. Bugün on bin liraya X bir Network firmasının en yüksek paketinden giriş yapabiliyorsun. Ponzi firmalardan bahsediyorum. Diyor ki ya on bin lira kaybolsa ben batmam, ölmem, bitmem. Birkaç ay geriye giderim en fazla. Dolayısıyla bu korku da olmadığı için insanlar yeterli ciddiyeti göstermiyor. Ve bu bölümde eline bir kalem almanı istiyorum. Kalemi tutuyormuş gibi yapar mısın? Tutuyormuş gibi yap. Peki kalemi bırakıyormuş gibi yapar mısın?
Arası yok değil mi? Ya tutarsın ya bırakırsın. Bu işte böyle ya yapılır ya yapılmaz. Yapıyormuş gibi olmuyor bu iş. Yapıyormuş gibi olmak ne demek? Toplantıya gelirsin, sunumu dinlersin, işte takılırsın arkadaşlarına, liste hazırlarsın, kimseye işi anlatmazsın. üç beş kişiye anlatırsın, sonra ekip liderlerinin yanında işi yapıyormuş gibi gözükürsün ama işi yapmazsın. Hesabına para yatmaz, insanlar sana evet demez. Aksiyon lazım. Bu bir aksiyon işi. Ve sektörle alakalı bir konuda krizlerde birçok sektör küçülürken network firmaları her zaman büyümeye devam etmiştir. Neden? Krizlerde ekonomik sıkıntı var değil mi? Evet, şu andaki üzerinde çalıştığımız One More International'la alakalı insanlara sağlık fırsatı sunuyoruz. Ama maddi problem yaşayan bir insana da maddi problemine çözüm sunuyoruz değil mi? Dolayısıyla krizler anında da network marketing firmaları büyümesiyle meşhurdur. Peki devam edelim. Ne değildir kısmında işte piramit dedik ya, piramit sistem. Bu nereden geliyor aslında? Fark etmişsindir ki network marketing çok hızlı bir büyüme metodu. Bu büyüme metoduyla beraber tabii ki üç kağıtçılar bunu kendi lehlerine kullanacaktır. Minareyi çalan kılıfını uydurur derler ya. Bakıyor madem insanlara ulaşmanın çok hızlı bir yolu, ben insanları amaç dolandırmaksa ne kadar fazla insanı ne kadar kısa sürede dolandırırsam o kadar iyiyim der. İşte piramit sistemler biraz da bu mantıkla ortaya çıkmıştır ve günümüzde de hala birçokları var. Olmaya da devam edecek. Buna karşılık işte doğrudan satış dernekleri gibi kuruluşlar da olsa, network marketingin doğrudan satışla alakalı anayasal zemini de olsa birileri kılıfına uydurup bizim bu onurlu ticaretimizin üç kağıtlı versiyonunu yapacaktır. Çok basit bir örnek vereyim. A kasap hakkıyla kaliteli güzel et satıyor. B kasap eşek eti satıyor. Burada suçlu olan kasaplık sektörü müdür yoksa o üç kağıtlı kasap mıdır? İşte network marketing ile alakalı bizim de farkında olmamız gereken noktalardan bir tanesi de bu. Sektör değil, kişiler ve yapılar suçlu olur. Saadet zinciri nedir? Ürün falan yoktur. Varsa da öyle laf olsun diye konulmuştur. Mantık şu: üç liralık ürünü otuz liraya satar. Yok pahasına kılıfını uydurmak için ve der ki basit mantık anlatıyorum. İki kişi buldun mu paranı çıkarırsın. İki kişi bulamadın mı paran yanar. Bunların daha da üzerinde Ponzi sistemler var. Onlar çok daha akıllıca kurgulanmış. Der ki yahu Ercüment, yıllardır uğraşıyorsun network network neyin sahibi oldun, para da kazanamadın, satış yap, yok aktiflik yap, şunu yap, bunu yap. Gel bak ben sana X Y Z diye bir tane firma buldum. Sen çalıştığın firmaya ne kadar yatırdın? beş bin. beş bin lirayı buraya yatırdığında sana bir yıl boyunca her ay beş yüz T L veriyor. yüzde on faizde kar payı ortaklığı de. Senin para, adamlar zaten satış yapıyor, zaten iş yapıyor. Senin paranı sermaye olarak kullanıp ortaklık gibi sana komisyon veriyor. Ve kimseyi de getirmek zorunda değilsin. Ola ki birisini getirirsen sana da ekstra getirdiğin için ücret sağlıyor. Aa, nereden vurduk? Network marketing'e yeni başlayan insanların yakındığı noktalardan girdiler. Acılarını çıkarıp algılarıyla oynayıp çektiler Ponzi'ye. Ponzi sistemlerinde bu mantıkla gidilirdi. Eskiden işte altın madenine ortak olmak vardı. Araç G P S takip sistemlerine ortak olmak vardı.
Gemi taşımacılığında kargo gemisinden bir bölüm alarak buna ortak olmak vardı. Böyle saçma sapan kılıflar vardı ama teknolojiyle beraber bu da daha ciddi, daha güzel kılıflara ulaştı. Bugün en güncellerden bir tanesi kripto para kılıfları. Şimdi kripto para apayrı bir sektör. Yatırım, finans bunlar var. Ama adam diyor ki işte bin lira yatır. Ben bunu şu kadar işletiyorum borsada, al sat yapıyorum. Karı senin. Bir firma bak, arkadaşın trade yapıyordur. Ona paranı ortak verirsin. Bu ayrı bir şey. Bundan bahsetmiyorum. Baya baya bu şekilde çalışan firmalar var. Ponziler. Trade gibi gösterilen, hatta bütün P R çalışmalarını profesyonelce yapmış, network'le alakalı toplantılar, eğitimler yapan modeller var. O kadar çok var ki bunlarla. Ve kripto paralarla beraber mantar gibi çoğaldılar. İkinci bir meşhur model trading, al sat dedik borsadan. İkinci meşhur model üretim. Madencilik. Der ki bak diyor, kripto para üretmek çok masraflı, zahmetli, teknik bir iş. Bu sistemi kurmak için yüz bin lira para yatırman lazım. Ama yüz bin lira yatırmana gerek yok. Bizim milyon dolarlık tesisimiz var. Sen bize on bin lira, yirmi bin lira yatır. Biz sana her ay şu kadarlık kripto para üretelim. Cihazlarımızı size kiralıyoruz. Bakın ne kadar mantıklı gibi değil mi? Ama arkadaşını getirirsen şu kadar verirsin. E sonra üç beş ay sonra, bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra iki yılını gören Ponzi çok nadirdir. Hiç kimse, hiçbir şey ortada yok. Yine madencilikle alakalı web madenciliği vardır. Web madenciliği sizin cihazınızın üretim gücünü kullanır. Ama diyor ki üye ol, tıkla, sen uyurken bile, bilgisayarın kapalıyken bile madencilik yapsın. Allah Allah, ne kadar güzel. Tamam, hadi yapalım. Arkadaşlarını getir, onların yaptığından da sana ekstra yüzdelikler al. Aa çok iyi. Tamam, o zaman birikti benim içeride biraz para birikti. Parayı çekmek istiyorum. Ha, parayı çekmek istiyorsun ama para çekmek için para yatırman lazım. Buralara kadar geldi. Arkadaşlar, yatırımla alakalı şunu söylemek isterim. Kendi yatırımınızı tamamen kendi hür iradenizle yapmanız lazım. Kimseye teslim etmeyin. Ve ortaklık kılıfı dedik ya, Türkiye için konuşayım. Ortaklık ise eğer resmi, yazılı, tam bir açıklamalı ortaklık metni lazım. Bir şirketin hissesini almanız lazım. Ben sana on bin lira yatırayım, sen bana ayda beş yüz lira, bin lira para ver. Böyle bir ortaklık yok. Ya şirketin hissesine ortak olursun ya da borsadan o şirketin hisse senedini alarak karına veya zararına ortak olursun. Bunun dışında yapılan bütün firmalar aleni bir şekilde Ponzi'dir. Bundan da ayrıca yine firma seçerken Ponzi mi, saadet zinciri mi, bunu nasıl ayırt ederiz kısmında da Türkiye'de firma seçmekle alakalı bir rehber hazırladım. Bu da sizin seçimlerinize çok daha ciddi yardımcı olacaktır. Gelelim, hani daha önceki videoda söylemiştik, network satış işi mi yoksa değil mi? E, mal satıyoruz. Ha. Ama nasıl olacak? Konu ne biliyor musun? Evet, biz ürün veya hizmet satarız network firmaları aracılığıyla. Ama bu ürün ve hizmet satışının ardına bir ortaklık teklifi söz konusu olur ve başlangıç aşamasında müşterimiz olan o kişiyle bir yol arkadaşlığı doğar. Dolayısıyla beraber yolculuğa çıkmayacağın insanla da beraber network yapma. Burada nereye geliyor konu? Hani deriz ya, network satış işi mi değil mi? Sosyal medyada herkese yazanlar var. Merhaba işte gel benimle çalış, gel benden ürün al. Hayır arkadaşlar, bu böyle bir şey değil. Böyle yapmak istiyorsanız çok güzel bugün yapay zeka reklam algoritmalarıyla desteklenen e-ticaret stratejileri var. Çok basit, alın bir kurs, Öğrenin. Burada onu öğretmeyeceğiz. Yapın bir web site. O web siteden insanlara ulaşın. O yapay zekayla doğru kitleleri size ulaştırsın. Vitaminlerinizi, güzellik ürünlerinizi, kremlerinizi satarsınız. Ama network marketing kurmak istiyorsanız ürün veya fırsatınızı sunacağınız kişilerde şuna dikkat etmeniz lazım. Ben bu kişiyle beraber yolculuğa çıkar mıyım? Eğer cevabınız evetse doğru kişidir. Network marketing ilişkilerle alakalı bir iştir. Bunu her zaman aklınıza tutun. Bunlarla beraber gelelim tekrar doğru firmayı seçmekle alakalı. Burada videoyu durdurup incelersen mutlu olurum. Ancak biz bir firmayı seçerken dört başlıkta inceleriz. Burada üç başlık ve alt soruları var. Şirket, işte yasal mı, yatırımı var mı, temsilcisi var mı, güçlü mü, geçmişi ne, kurucuları ne, bunlara bakarız. Ürün veya hizmet. Gerçekten kayda değer bir ürün veya hizmet mi? Network olmasa sen bu ürün ve hizmeti kullanır mısın? Fiyat ve fayda oranı birbirine değer mi? İşte ürün gerekli mi? Fason mu? Üfürükten bir ürün mü yapmışlar? Bunların analizini yapman lazım. Sorular ekranda olduğu için çok girmiyorum. Ve sistem. Sistem konusu da en az diğer ikisi kadar çok önemli. Çünkü emek harcayacaksın ve bu emeğinin karşılığını nakit olarak da alabilmen lazım. İnsanlara para kazanmayı sunacaksın ve insanların ekibine giren insanların para kazanabilmesi lazım. Dolayısıyla burada sistem senin için çok kurtarıcı olacaktır. Adil mi? İyi para veriyor mu? Kararlı mı? Sürekli değişken mi? Bu konular da sistemle alakalı. Şu üç ana başlıkta cevapları aldıktan sonra geriye bir şey kalıyor. Ekip. Eğer doğru bir ekiple işe başlarsan ekibin kültürü var mı? Bir eğitim sistemi var mı? Ekip liderleri ilgili mi? Samimi bir ortamı var mı? Bunları kurcalarsın ve bir önceki slaytta dediğim bir nokta, bu ekipteki insanlarla yolculuğa çıkabilir misin? Eğer ilk defa network yapıyorsan doğru firmayı seçmekle alakalı sorular tabii ki senin şansın olacak. Anne babayı seçmek gibi olur ya, biraz seçemezsin. Arkadaşınla devam edersin ama bundan sonra bazı şeyleri artık daha iyi biliyorsun. Bunlardan da bahsettikten sonra kısaca değinelim ki insanlar neden network marketingten para kazanmıyor? Çünkü kendilerini geliştirmiyorlar. Bilgiye kapalılar, bir vizyonları, hedefleri yok. Bunlar hep başarısızlıkla orantılı noktalar. Sektörü ve kazanç sistemini anlamamakta ısrar ediyorlar ve network marketing yapmıyorlar. Yani çok katlı pazarlama, öğren, öğret, devret, bunları uygulamıyorlar. Ekiplerini aldıkları bir kişinin para kazanması için emek harcamıyorlar. Sadece kendileri elden satış yapıp bir şeyler kurmaya çalışıyorlar veya kayıt diye tabir edeceğim burada. Aldığı kaydın ardından kayıt alıp bırakıyorlar. O kişiye bu işten nasıl para kazanır öğretmiyorlar. Böyle olunca da kısır bir döngüye giriyorsun. Taşıma suyla değirmen çevirmeye çalışıyorsun. Pablo Bruno Boru Hattı hikayesi aklına gelsin burada. Karta da koyarım şimdi yukarıya. Pablo Bruno Boru Hattı hikayesi bizim işimizin mantığını anlatan en iyi çizgi filmlerden biridir. Bizler boru hattını inşa etmemiz lazım. Network kurmamız, ağ kurmamız, aracıları aradan kaldırıp kendi şirketle ortaklı bir şekilde organizasyonumuzu kurmamız gerekiyor. Bu bölümleri de tamamladık. Bunlarla alakalı aklına takılan bazı ince noktalar varsa, çünkü birçok konuyu hızlı geçtim, özelden yazabilirsin, görüşebiliriz. Merak ettiklerini artık yavaş yavaş sahaya doğru inmeye başlıyoruz.